Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft SkyWars Solos oynuyoruz. Evet, şimdi hadi başlayalım. Sağımda yine adamlar var. Neyse, levellerine bakmak çok önemli bir şey değil. Aha, adam rushlıyor mu? Aha, adam ölmüş. Evet, birisi öldü. Gel bakayım, he ne yapacaksın? He ne yapacaksın? He atladın. E e. E atla. Baya kardeşim. Sen de atla, sen de atla. Evet arkadaşlar. E sen de öldün. E sen de öleceksin. Ha bak hemen arkaya. He. Anca perk kullan işte. Güzel. Evet arkadaşlar, bak geliyor, bak bak bak. Bak. Ha, e. Hadi gel. Hadi gel, ne yapabileceksin? Ha. Evet, biraz sıkıntı. Can lazım. Aha. Ana adam öldü lan. Aa, dur ben böyle saklanayım. Kovalasana. Adam kovalıyor şu an. Dur. Şş, ben geliyorum. Ha, haberi oldu ya. Ha bak ölecek. Gel. Tamam. Bu gitti. Güzel. Şimdi adamın canı var. Buna öyle bir oyun yapmam lazım ki. Hmm. En iyisi gidip bir chest toplayayım ben. Hadi bir can. Tek o kaldı. Can can can. Aha gelmiş. Gel. He, gel. Gel oğlum. Gel. Gel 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 gel. Hadi bakayım. Yes. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beni sevdiyseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.